Merhabalar sevgili Yengeç Burcu dostlarım, hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Sevgili yengeçler, bugün sizin için kahve falı bakmak istiyorum. Evet, şöyle genel olarak bir bakalım mı sizin için? Önce kahve falı bakalım, daha sonra tarot kartlarıma bakacağım. Hazır mısınız arkadaşlar? Şöyle dilekler tutulsun, fincanınıza odaklanın. Güzel bir bakım olacak, inanıyorum ki. İyi olanı, güzel olanı alın, kabul edin diyorum. Ve bakıma başlamadan önce kısa bir bilgilendirme yapmak istiyorum arkadaşlar. Özellikle özel danışmanlık için bilgi almak isteyen sevgili abonelerim yorumlara yazıyorsunuz. Bunun için bir bilgilendirme yapacağım. Videomun alt kısmında, açıklama kısmında bir WhatsApp linki bulunmakta. Oraya tıklayıp mesaj göndererek oradan özel danışmanlıkla ilgili bilgi alabiliyorsunuz. Sevgili dostlar, hazır mısınız? Başlayalım mı? Şöyle güzel bir kahve falı bakalım. Neyse haliniz o çıksın falınız diyerek fincanımızı açalım sevgili yengeçler. Bakalım neler var fincanımızda. Şimdi çok çok derin düşünceler içindesiniz bu aralar ama kafanız çok karışmış, zihninizin içi çok karışmış, çok bunalmış görünüyorsunuz öncelikle. Şöyle söyleyeyim, yani hayatınızda bir karmaşıklık var. Bir kere bir karmaşa var ama bu düşündüğünüz şeyleri harekete geçirmemeniz, işte bir şey planlıyorsunuz arkadaşlar ama yapmıyorsunuz, çok erteliyorsunuz. Mesela bir işle ilgili şunu yapacağım diyorsunuz, onu 2 hafta sonraya, 2 ay sonraya erteliyorsunuz. O kadar fazla birikmiş ki her şey hayatınızda. Şimdi şöyle bir düzene sokma zamanı diyebiliriz hayatınızla ilgili bazı şeyleri. Evet, düşündüklerinizi, planladıklarınızı biraz biraz hayata geçirin, bir sıralamaya koyun. Çünkü çok bir karmaşıklık oluşmuş. Ama bunu yapacaksınız. Evet, her şeyi böyle bir sıraya koyacaksınız ve güzel güzel hayatınızı biçimlendireceksiniz. Belki de yeni taşındınız, yeni bir yere geldiniz, yeni bir işe başladınız, yeni durumlar var belki de. Ama bu karmaşanın içerisinde her şeyi çözebilecek olan da sizsiniz sevgili yengeçler. Biraz duygusal görüyorum sizi. Sanki kimsenin görmediği yerlerde, belki bir yerde, belki bir odada, belki uyumadan önce mi bir gözyaşı mı döküyorsunuz? Hani hüzünleniyor musunuz? İçinizde bir duygusallık var. Birini özlüyor olabilirsiniz. Şu an bir duruma alışmaya çalışıyor olabilirsiniz. Yani bir şey hissettim. Böyle bir sanki her şey soğuk geliyor size. Böyle hissettim. Hani hissiyatınız şu anda burada çok yoğunlaştı. Ve sanki böyle bir soğuk hissediyorsunuz. Ama şöyle bir şey, bu belki de hayatınızda aslında her şeyin yeniden güzelleşeceğine de işaret. Tam insan dip yaptığında, her şey böyle negatif gittiğinde aslında ben hep şöyle derim, o en böyle karanlık andır hayatta ama güneşin doğuşuna en yakın zamandır. Ve sizin için de hayatınızda aslında her şeyin güzelleşeceği bir zaman diyorum sevgili yengeçler. Şimdi Birisi var aklınızda ve bu kişi sizin sevdiğiniz insan, o da sizi seviyor. Aynı şekilde duygusal bir enerji var aranızda, müthiş bir akış var. Ama neden onunla ilgili bir şeyler oturmuyor hala? Bunu soruyorsunuz. Diyorsunuz ki yani ben bu insanı seviyorum ama bir şey var, soru işaretleri var onunla ilgili, oturmayan bir şeyler var. Bulamıyorum diyorsunuz. Bir güven duyamıyorum. Onunla ilgili tam her şey oturmuyor. Arkadaşlar tanımıyor olabilir misiniz birbirinize? Ne kadar tanıdığınızı düşünseniz de aslında birbirinizi tanımıyor olabilirsiniz. Belki de bunu gözden geçirmek, belki de bunu anlamak, belki de karşı tarafı daha çok tanımak isteyeceksiniz. Bilmedikleriniz var gibi geliyor. Biraz da sezgiliyorsunuz. Sizden bir şeyler gizliyorsa, saklıyorsa bunları öğrenmek isteyeceksiniz. Soracaksınız, belki de araştıracaksınız sevdiğiniz insanla ilgili. Direkt sordunuz, söylemedi. Siz araştırmak isteyeceksiniz. Gizlenen, saklanan varsa ortaya çıkarmak isteyeceksiniz. Bu belirsizliğin sebebini öğreneceksiniz sevgili yengeçler. Bu arada kağıtlı evraklı işleriniz var. İhmal etmemeye çalışın. Ertelemeyin. Bakın en çok gördüğüm şey ertelemek sizin bu ara hayatınızda. Özellikle erteleme yapmadan birçok işinizi zamanında hallederseniz eğer her şey çok daha yoluna girecek sevgili yengeçler. Var mı böyle bir toplu para beklentiniz? Çünkü bir toplu para gelişi göründü. Bekliyorsanız böyle bir şey gelecek. Yakın bir zaman görünüyor hem de. Ve bu toplu paranın gelişi sizi gerçekten çok ferahlatıyor. Aile içerisine gelen bir şey de olabilir. Bu aralar çok iyi bir dostunuzdu, çok iyi bir arkadaşınızın yaptığı bir vefasızlık, yanlış bir şey sizi çok kırmış olabilir ya da çok kırılıyorsunuz, üzülüyorsunuz. Yani hatta devam eden bir durum olabilir, bir yanlış olmuştur. Buna devam ediyordur karşı taraf. Belki inanamıyorsunuz. Dostluklarınızı, arkadaşlıklarınızı da biraz sorguladığınız bir dönemdesiniz. Ama etrafınızda sanki böyle özellikle üzerinize geliniyor gibi hissediyorsanız veya yalnız hissediyorsanız arkadaşlar, o yalnızlık hissiyatının aslında değişmesinin elinizde olduğunu bilin. Çünkü gerçekten sizi seven insanlar var çevrenizde. Hani birilerinin yalan dostluklarındansa gerçekten samimi durumlar olmasa sizin için daha iyi olacaktır. Bunun ayrımını da gayet iyi yapacaksınız. Bir toplantı, görüşme gibi bir şeyde çok sevinçli görünüyorsunuz. Acayip aydınlık bir konuşma var. Yani burada eğer varsa böyle bir iş görüşmeniz falan çok güzel geçecek ve karşılığında da istediğinizi alacaksınız sevgili yengeçler.
Anlaşma, sözleşme, ortaklığı yapılacak işlerle ilgili güzel yine. Sanki beklediğiniz bir şey, bir sermaye, bir para gibi bir şey var. O gelecek ve ortaklı yapılacak işler gündeminizde varsa buna başlayacaksınız. Ve deniz olan bir yere yolculuk var arkadaşlar. Bazılarınız için varsa böyle bir niyetiniz, yakın bir zamanda deniz olan bir yere yolculuğunuz var. Evet, şöyle bir de kartlarımızı yorumlayalım sevgili yengeç burçları. Bakalım kartlarımızı da genel yorumlayacağım sizin için. Evet. Şimdi arkadaşlar ilk kartımız şefkat dedi. Evet, şimdi aslında şöyle sizin içinizdeki şefkati de yansıtır. Ama bu şefkate değer birisi yoktur belki çevrenizde. Yani şöyle söyleyeyim, siz birini sevmek istiyorsunuz. Belki birine bağlanmak istiyorsunuz ama böyle birisi, gerçekten buna değecek birisi yok etrafınızda. Ya da bakıyorsunuz şefkat gösterdiğiniz, sevgi gösterdiğiniz insanlar, onlarla ilgili karşılık alamıyorsunuz. Ya da siz gerçekten bu ara böyle bir şefkate, sevgiye ihtiyaç duyuyorsunuz. Olur ya arkadaşlar, bazen insan kendisini o modda da hissedebilir ve sizin hissiyatınızı, iç dünyanızı yansıttığı için bu şekilde yorumluyorum sevgili yengeç burçları. Evet, şöyle diğer kartımıza bakalım. Şimdi arkadaşlar beklenmedik durumlar yaşanabilir. Şimdi beklenmedik durumlar bazen yani şöyle olur. Aslında sizin görmeniz gereken bir olayı gösterecektir yaşadığınız olay size. Siz bir an bir şey yaşarsınız, bir şey olur ve sonrasında dersiniz ki ha ben bunu öğrenmek için demek ki bunu yaşamışım. Sanki gizli saklı bir durum ortaya çıkacak gibi. Benim hissettiğim bu oldu. Bu kartı gördükten sonra varsa sizden gizlenen durumlar, bunlar ortaya çıkacak. Özellikle sevgili yengeç burçları. Evet, diğer kartımız diyor ki havadis. Özellikle haber bekliyorsanız birinden, bir işten, bir kişiden, ne olursa olsun, bakın bu haber sizin için çok önemli ama bekliyorsunuz işte gelmesi belki birçok şey değiştirecek. İşte o haber geldi, gelecek, geldi, gelecek arkadaşlar. Gayet de güzel gelecek inşallah. Diğer kartımız korku. Şöyle söyleyeyim. Bakın biraz kaygılarınızın olduğunu, biraz korktuğunuz, kaygılı olduğunuz durumların olduğunu gösteriyor. Bir kaybetme korkusu da olabilir bu. Bunu çok dışa vuruyor olabilirsiniz, belli ediyor olabilirsiniz. Bunu birazcık göstermemeye, belli etmemeye çalışın. Korktuğunuz, kaygılandığınız durumları yaşamıyorsunuz arkadaşlar. Bu ara Özellikle bazı konularda bakın siz mi gurur yapıyorsunuz, karşınızda biri mi gurur yapıyor? Bundan dolayı çözülemeyen bir şey var. Bunu fark ederseniz veya karşı taraf fark ederse yakında çözülecek çok kilit bir duruma işaret ediyor. Ve son kartımız mutluluk arkadaşlar. Çok istediğiniz bir şeyin olacağına, çok sevineceğinize, güzel zamanların geldiğine işaret ediyor. Sizin için mutlu ve huzurlu bir dönem başlıyor ki böyle bir durumu çok özlemişsiniz aslında hayatınızda. Mutlu, güzel dönemlere hazır olun diyor hayatınızda sevgili yengeçler. Teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.